Gümüşte Cuma günü aslında oldukça güzel alımlar gördük. Fakat bu alımların yukarıda 31.56'yı geçememesi zayıf bir tepki sürecinde olduğumuzu ve tepkinin güçlenemediği bir süreci bize gösterdi. Her ne kadar burada güzel alımlar gelse de 31.56 altında kaldığımız sürece şu son düşüşün zayıf bir tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir sürecin yaşanma riski var. Bugün içinde çok sert satışların gene geldiğini görüyoruz. Ancak bugün kapanana kadar aslında burada durum netleşmiş olmayacak. Saat 4'ten sonra çok kritik, Amerika piyasaları açıldığında burada tekrar alıcıların devreye girme ihtimali var. Dolayısıyla şu son oluşan, bakın bu kırmızı mum eğer açıldığı seviyeye yakın yerlerden kapatacak olursa, aşağıya bir fitil atacak olursa burada hala alıcıların güçlü olduğunu tarif ederiz ve burada 31.56 geçilerek tepkinin güçlendiğini söyleyeceğimiz bir süreç yaşama ihtimalimiz gündemde olur. Ancak bugünün kapanışı şu yeşil mumun açıldığı, yani şu 31.80'lere yakın bölgeden kapatacak olursa tepkinin güçlenemediğini ve satıcıların tekrar devreye girmeye başladığını söyleriz. Burada tabii bir üçüncü olasılık daha var. Piyasalar her zaman üç yönlüdür. Ya yükselir ya düşer ya da yatay hareket eder. Dolayısıyla burada yatay bant hareketinin ihtimali de bir bobin oluşmasıdır. Ne demek istiyorum? Bobinden kastımız ne? Şurada bakın alıcıları gördük. Sonrasında satıcılar geldi. Bu satıcılar bir önceki mumun açıldığı seviyeden kapanır ve salı günü de tekrar alıcıların devreye girdiğini ancak şu gövde bölgelerini geçemediğini görürsek burada bir bobin hareketinin oluştuğunu varsayarız. Dolayısıyla yatay bir süreç, dar bir alanda yatay bir süreç takip edilir. Bu bölgenin direncinin kırılması, yükselişleri, desteğinin kırılması da tekrar satıcıların güçlendiği bir süreci bize gösterir. Bu bobin hareketinin örneğini aslında geçtiğimiz cuma günü bakın şurada yaşadık. Burada 4 mum boyunca kararsız bir süreç geçirildi. Hatta katıl bölümünde bununla ilgili bir açığa satış stratejisi de takip etmiştik katıldaki shorts bölümünde. Bu yatay hareketin kırılımıyla birlikte açığa satış yapılabileceğini konuşmuştuk. 31.10'lardan açığa satış fırsatı verdi. Yukarıda da stop olarak şu bobin hareketinin tepesinin üstüne stop koymamız gerekirdi. Bu da ATR kadar dediğimiz zaman 16 sent. Dolayısıyla 31.56'ya da burada stop koymuştuk. Yaşanan şu son yükseliş stopları çalıştırmadan tekrar satışa döndü. Buradan katıldaki arkadaşlara şu hatırlatmayı yapayım. Bakın yukarıdaki riskimiz kadar şu an kâra geçmiş durumdayız. Dolayısıyla burada yarım pozisyon kapatarak olası dönüşlerdeki o stop riskimizi sıfırlamış oluruz. Dolayısıyla sıfır risk yarım pozisyon düşüş süreci takip edilebilir. Bu hatırlatmayı da Shorts'taki arkadaşlara yapmış olayım. Şimdi burada Amerika saatinde de şu seviyeleri kontrol etmemiz gerekiyor.
Bakın burada güçlü bir satış geldi. Şu an bir tepki vermeye çalışıyoruz. 30.74 üstünde kalıcı olduğu takdirde bir tepki sürecine girdiğimizi düşünürüz. Bu tepki de yukarıda 30.88, 31.10'lara kadar devam edebilir ve bu bir tepki olarak kalacaktır. Tekrar satışa dönme riski yüksek olacak. Yukarıda 31.10 demeyelim de 31.12 diyelim buna. Geçmişten gelen önemli bir seviye çünkü. 31.12 üstü kapanışlar tepkiden daha güçlü alımların geldiğini bize gösterecek ve bir ara direnç olarak 31.27'yi takip ediyor olsak da ana beklentimiz şu bir önceki tepe bölgesi olan 31.47, 31.40'lara kadar bu yükselişin devamı beklenecek. Bu tarz bir yükseliş gelirse yatay bant hareketinin teyidi olacaktır. Yani şu son arz kadar talep geldi. Dolayısıyla alıcı satıcı dengelendi deriz. Ancak 31.47 geçildiği takdirde burada alıcıların güçlendiğini, şu en azından son arzdan daha güçlü bir talebin geldiğini söyleriz ve yükselişin devamı beklenebilir. Ve o takdirde gene günlük grafiklerdeki o 31.56 direncini yakından takip ediyor olacağız. Şimdi burada bir eleştiri geliyor bana karşı, çok kötümser olduğumu, shortçu olduğumu söyleyen arkadaşlar var. Bakın bu yaptığımız analiz sayesinde ben kendimi kötümser olarak değil, gerçekçi olarak adlandırmak isterim. Bunda bakın YouTube kanalımda bir söz vardır Benjamin Graham'ın: akıllı yatırımcı kötümserlerden alıp iyimserlere satan bir gerçekçidir der. Dolayısıyla size tavsiyem, piyasalarda 3 olasılık vardır. Yükselecek, düşecek veya yatay hareket edecektir. Bu 3 olasılığın da şartlarını önceden belirleyerek işlemlerinize yön verirseniz iyimser veya kötümser olmaktan çıkar, gerçekçi bir yatırımcı olursunuz. Bu sayede de beklenmedik durumlara karşı ne yapmanız gerektiğini önceden planlayabilme gücüne sahip olursunuz. Açıkçası bu piyasalarda var olabilmenin tek yolu da budur. Ne iyimser olun ne kötümser, gerçekçi olup yarını tahmin etmek yerine yarını planlayanlardan olmaya çalışın. Bunun da tek yolu teknik analizdir. Uzun lafın kısası, burada da Amerika saatini takip edeceğiz. Gün kapanışı ile birlikte arz mı güçlü, talep mi güçlü bunu tespit etmeye çalışacağız.